10 Kasım ve Atatürk'ü anlamak. Anma. Bazı ölümsüzler vardır. Daima sonsuzlukta yaşarlar. Bedenen toprağa karışsalar da fikren asla yok edilemezler. İşte Türk milletinin içinde çok önemli bir lider geldi geçti. Dünya tarihi boyunca en büyük liderler arasında gösterilen Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının yıl dönümünde yine mateme kapılmanın ötesinde onu anma, düşüncelerini, çabalarını, amaçlarını, aynı zamanda bunlarla beraber yaklaşımlarını anlama günüdür. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir, der Atatürk ve bizzat üzerimize düşen vazifeyi yerine getirmek için gücümüzün yettiğini hayata geçirmeyi bir de şu sözlerle açıklar. Bugün hepimize düşen ortak görev, ulusal değerlere, bilince, cumhuriyete sahip çıkmak, Çanakkale'yi Kurtuluş Savaşı'nı kazanan ruhu korumak ve bu bilinci gelecek kuşaklara aktarmaktır. Türk ulusu, dili, kültürü, tarihi ve saygın kimliğiyle aydınlık yarınlara el ele güçlü biçimde yürüyecektir. Türkiye Cumhuriyeti'nin oluşması ve büyümesi için çok büyük çabalar sarf eden Atatürk, hem askeri hem de siyasi başarısı ile tüm dünya üzerinde yıllarca kendisine karşı savaşmış olan düşmanından bile övgü dolu sözler alan örnek bir dünya lideri olmuştur. Halkı için cephede ve mecliste elinden geleni yapmış, yeri geldiğinde canını feda etmekten bir an bile çekinmemiştir. Atatürk, azmi, sabrı ve eşsiz zekası sayesinde düşmanı elinde olan topraklarımızı geri kazanmış, yeşermesi için de özgürlüklerimizi kalplerimize serpmiştir. O, en büyük eserim dediği cumhuriyeti el üstünde tutmuştur. Diğer ilke ve devrimleriyle de ülkemizin geleceğine ışık tutmaktadır. Laik, demokratik ve çağdaş bir Türkiye'nin temellerini atarak güçlü bir tarih şuuru ve ortak yaşama sahip bir irade oluşturmayı amaçlamıştır.
Büyük önderimizin önünde saygı ve minnetle eğiliyoruz. Milletinin kalbinde ışıklar içinde uyu atam. Vatan sana minnettardır.